Herkese merhaba. Ben Mert Bakırlıoğlu. Kanalıma hoş geldiniz. Nisan ayına girdik. Bugün ayın e, Nisan'ın on beşi. Hava sıcaklıkları hızla yükseldi ve ağaçlarımız çiçek açmaya başladı. Daha doğrusu meyve ağaçlarımız çiçek açmaya başladı. Zeytin ağaçlarımızda ise somaklar oluşmaya başladı. Onların çiçek açması da Mayıs'ın ilk haftası ya da ikinci haftasını bulacaktır. Kirazlarımızın çiçek açmasıyla beraber arılarımız maşallah e, vızır vızır çalışıyor. Ama arıların yanında hızla çalışan başka canlılar da var. Bakla zınnı denen bir mahlukat var. Acayip bir şekilde çiçekleri yiyor ve müthiş bir zarar veriyor. Mesela şu kiraz ağacına bir bakalım. Şurada bir tane var. Bakla zınnı dediğimiz arkadaş bu. Meyvelerin çiçeklerin içine giriyor. Özellikle kirazı çok seviyor. Ve içeride meyveyi yiyor. Müthiş bir zarar veriyor. Meyveyi emiyor. Şimdi şu arkadaşa bir bakalım. Ne yapmış görelim. Ayrılmak bile istemiyor vallahi. Şimdi görebiliyor musunuz? İç, meyvenin içini, daha doğrusu çiçeğin içindeki yumurta borusunun olduğu yer, yani meyvenin olduğu yeri emiyor ve meyveyi mahvediyor. Bir de şu arkadaşa yakından bakalım. Nereye gitti? Bu arkadaşlar o kadar kurnaz, kurnaz ki kendileriyle uğraşıldığını anlayınca hemen ölü taklidi yapıyor.
Görüyorsunuz hiç hareket bile etmiyor. Şimdi bununla ilgili bir mücadele e, yöntemi var. Mavi leğen koyup içine su koyuyoruz. E, ve içine düşmesini bekliyoruz. Bunu denedim. Şu arkadaşı da alalım. Leğenimizi koyduk. İçine düşenler de var. Kaç tane düşmüş mesela? iki, dört, beş, yedi tane düşmüş. Bunu da atalım, orada bulunsun. yedi tane düşmüş. Ama tabii bütün hepsi e, daha ölmedi. Ağacın üstünde olanlar da var. Yani yüzde yüz bir başarı sağladığını söyleyemeyiz. Bakalım ilerleyen günlerde ne olacak? Onu da takip edelim. Şimdi öteki ağaçlarımızı ve tuzaklarımızı da bir kontrol edelim. Bakalım onlarda e, ne kadar böcek var. Bu zararlıyla e, kimyasal ilaç olarak ruhsatlı bir mücadele yöntemi yok. Yani ruhsatlı bir kimyasal ilacı yok. Bir iki tane metodu var bunlarla mücadele etmenin. Biri bu e, mavi leğenlerle tuzak yöntemiyle mücadele etmek. Burada da iki, dört, altı tane var. Muhtemelen ağacın üzerinde de vardır. Şöyle bir kontrol edelim. Görebilecek miyiz? Yani şunlar bunun bu zararlının yapmış olduğu zararlar. Öteki ağaçlarımıza da gidelim. Mavi rengin bu böcekleri cezbettiğini fark etmişler. Bu yüzden e, maviye mavi leğen koyup içine de su koyuyoruz. Bu şekilde bir mücadele yöntemi keşfetmiş insanlar. Demek ki insanoğlu zora düşünce aklına farklı farklı şeyler geliyor.
Bunda iki tane var. Şu uğur böceğini çıkaralım. Evet. Uğur böceği kurtarma operasyonu da yaptık. Şöyle bir göz gezdirelim. Bir yöntem daha var. Mücadelede bir yöntem daha var. O da ağaçların altına çarşaf serip, e, beyaz çarşaf serip ağaçları silkelemek. Bunu denemedim. Daha doğrusu çarşaf sermeyi denemedim. Ağaçları silkeleyince gerçekten belli bir kısmı dökülüyor bunların. Ama bunlar toprakta kayboluyor tabii. Göremiyorsunuz kolay kolay. Toprakta kaybolduğu için fark edemiyoruz. Burada da üç tane var. Ağacımızın üzerinde var mı? Bırak. Bir kontrolünü yapalım. Yani bakla zınnıyla mücadele yöntemleri e, bu şekilde. Doğa, tarım, zeytincilikle ilgili başka paylaşımlarımda görüşmek istiyorsanız e, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.